Vahide. Vahide yavaşla biraz. Yorulacaksın daha yol uzun. Ben yorulmam. Ama bana deysen ki ben yorulurum. Yavaşla o başka. Vahide dur biraz. Gel şurada oturalım. Anlatacaklarım var. İstemem. Mühim ama. İstemem dedim. Ya bir dinle sen anlayacaksın beni. Yetti bana nene kadınladım. Artık yoktur vaktim dinleyen senin o. Mühim yalanlarını. Şu, hırsı çan keçisi. Bilirim ben sana yapacağımı. Aa! Allah kahretsin! Ne oldu Mustafa Paşa? Ne Paşası be, dalga geçme. Ayağımı mı galiba? Bakayım. Pertmemişsin, pertmemişsin. Yok bir şey. Haydi. Ne demek pertmemişsin be? Benden daha iyi mi bileceksin? Hekim olan benim. Yağmur da geliyor. Geliyor ya. Rahatını bozma sen. Yavaş yavaş, yavaş yavaş. Belki çünkü kar da gelir, ayıp olmaz. Doğru. Gel. Ne? Ne nevai de. Ben bu halde yürüyemem. Ne yapayım? İster misin sırtımda taşıyayım? E, fena olmaz. Gel hadi gel. Kaldır. Şuradaki tepeye gidelim. Belki sığınacak bir yer buluruz. Allah'ım yarabbim. Ey gel. Yürü. Yavaş.